O adamı bulup işini bitiriyoruz. Anlaşıldı mı? Bu köyden yolluyoruz.
Vay canına vay canına, köyün yeni sahibi geliyor, köyün yeni sahibi.
Merhaba halk, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım?
İyiyiz efendim iyiyiz, köyün yeni sahibi sizsiniz değil mi?
Aynen öyle. Köyün yeni sahibi benim. Bu köyde bundan sonra benim istediğim olacak. Anlaşıldı mı?
Tamam efendim, tamam. Ya istemezsek ne olacak?
Köyden kovulursunuz. Şimdi Metin'in yani DeadPies'i köyden kovmaya gidiyorum.
Patron gidelim mi artık?
Aynen öyle. Devam et. En büyük başkan bizim başkan.
En büyük başkan bizim başkan.
Basın gaza gidiyoruz. Hadi basın gaza, şu Metin'in evine gidelim bakalım. İleriden sağa döneceğiz. Çalın bakalım şunun kapısını. Derhal dışarı çıkartın. Onunla bir konuşma yapacağım.
Tamamdır efendim, hemen kapıyı çalıyorum. Şöyle kapıyı çalalım. Açın kapıyı, açın.
Hop bir, iki, üç. Kardeşim sana iyiyim demiştim. dört, beş. Hadi bakalım hadi.
Birader kapı çaldı.
Kardeşim sen aç.
Ya birader hiç elimi yoramam.
Ulan fakir tam dayaklıksın ha. Yemin ederim tam dayaklıksın. Kim geldi ya bu saatte arkadaşlar? B- b- buyurun siz kimdiniz?
Bizi iyi dinle, patron seninle konuşmak istiyor.
Tamam hemen geliyorum efendim. Arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi videoyu beğenin. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyip de abone olmayanların kullanıcısı çok fazla. İnşallah arkadaşlar videoyu izleyip de abone olmuyorsanız arkadaşlar yani yanlış yapıyorsunuz, beni çok üzüyorsunuz. İnşallah izleyip de abone olanların arkadaşlar ailesi uzun ömür yaşar ve zengin olur. Amin. Şimdi çıkalım hemen şuradan, bir de like atın videoya. E, bu- buyurun. Pa- patron siz misiniz?
Aynen öyle. Bu şehrin yeni sahibi benim. Şehri satın aldım.
Ne? Şehri satın mı aldınız? Olamaz.
Sana bu şehirden gitmen için üç saat ediyorum. Anlaşıldı mı?
İyi de nereye gideceğim? Benim gidecek hiçbir yerim yok ki ya. Lütfen böyle bir şey yapmayın lütfen.
Hayır, buradan gideceksin. Nereye gidiyorsan git. Evin de benim olacak. <laughs>
Tamam. Tamam gideceğim buradan. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar olamaz. Buna bir çare bulmam lazım. Bir çare bulmam lazım.
Ne oldu lan birader?
Kardeşim sorma başımıza gelenleri. Köyden kovulduk.
Ne? Olamaz. Sen ciddi misin?
Evet fakir, çok ciddiyim. Hem de hiç bu kadar ciddi olmamıştım kardeşim. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Daha kapıda beni bekliyorlar ya. Of ya. Hazırlanıp çantamızı buradan bir an önce gitmemiz lazım fakir.
Yağmurlardan market alışverişine çıktı, onlar ne yapacak?
Tamam işte onlar burada kalsın. Biz gideceğiz fakir. Onlar Allah'tan market alışverişine çıktı arkadaşlar. O zaman fakir buradan bir an önce gitmemiz lazım. Ondan önce onların işini bitireceğim, ondan sonra buradan gideceğim.
Harbiden mi lan?
Evet fakir, ama başkanın adamı çok fazla fakir.
Yeni başkanımız arkadaşlar, bu köyün yeni sahibiymiş. Bunun adamı çok fazla olduğu için bazılarının işini bitirip buradan gideceğim. Şimdi yukarı çıkalım hemen arkadaşlar. Şuradan alalım. Şuradan arkadaşlar bunu alalım. Bunları alalım gördüğünüz gibi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hepsinin işini bitireceğim. Şuna da bir tane şöyle bir scope takalım arkadaşlar. Tamamdır, güzel. Artık çok güzel. Şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buradan onların hepsini indireceğim arkadaşlar. Tamamdır. Çatıya çıkmayı başardım arkadaşlar. Şimdi şuradan birilerini hop al bakalım sana, tamamdır.
Lan yukarıda biri mi var? Ne oluyor?
Şu adamı derhal vurun.
Anca vurursunuz, anca beklersiniz. Bekleyin siz bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop pat pat pat, tamamdır. Hop sen de şöyle, tamamdır, güzel. Şimdi şurada da var. Hop al bakalım sana da, güzel.
Olamaz, derhal beni buradan çıkart derhal.
Tamamdır efendim, çıkartıyorum hemen.
Başkanı koruyun.
Olamaz arkadaşlar, çok fazla adam geldi, olamaz. Ge- arkadaşlar şuna bakın. Aa gidiyor. Lan gitme lan gitme. Ulan mermim bitmiş ya. Ulan mermim bitmiş. Gidiyor arkadaşlar, olamaz. Arabayı takip edeyim mi? Neyse dur. Şunların bir işini bitireyim ilk önce. Başkanın sonra işini bitireceğim. Ama arkadaşlar inşallah bitirebiliriz. Çok fazla adam geldi gördüğünüz gibi. Hop tamamdır. Buradan hemen aşağı ineceğim. Nasıl ineceğim derseniz aynen öyle arkadaşlar. Buradan ineceğim. Hop şöyle atladım suya, tamamdır. Arkaya dolaşıyorum bakalım. Hop şuradan şöyle bakalım kimler mi varmış burada. Tamamdır. Şuradan şöyle arkadaşlar bam, bir daha indi, hop bir daha, hop bir de şurada, hop al bakalım sana, tamamdır. Hop al bakalım, al bakalım. Şöyle arkadaşlar bunların şöyle işini bitiriyoruz. Olamaz.
Gel bakalım buraya.
Sen gel lan asıl. Ulan beni indirebileceğini zannediyor. Şu aradan tak kafadan vururum arkadaşlar adamı. Arkadaşlar çok fazla adam gelecek buraya fakir. Artık bir an önce çantamızı hazırlayıp kaçmamız lazım.
Nereye kaçacağız birader?
Nereye mi kaçacağız? Kuzey Kutbu'na fakir.
Ne? Nereye nereye?
Birazdan görürsün fakir nereye kaçacağımızı. O zaman Kuzey Kutbu'na gidiş başlasın. Evet fakir, gel kardeşim beni takip et. Oo, burası amma da soğukmuş fakir. Keşke Kuzey Kutbu'na gelmeseydik.
Birader burada bizi bulamazlar dedim, mecbur buraya geldik, ne yapalım?
Doğru fakir, burada bizi bulamazlar kardeşim. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Gördüğünüz gibi böyle bir yerdeyim arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yerdeyim. Şimdi buraya bir kamp çadırı kurmamız lazım arkadaşlar. Ailemi de orada bıraktım. Şehir, şehri sonsuza kadar terk ettim.
Vay be birader, sonsuza kadar gidiyorsun he.
Vallahi kardeşim öyle. Neyse arkadaşlar, sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Akşam olmadan hızlı şekilde çadırımızı kurmamız lazım arkadaşlar. İlk öncelikle şuraya bir tane şöyle bir çadır atalım. Tamamdır. Bir tane de şuraya atalım arkadaşlar. Hatta dur, o kadar uzatmayalım onu arkadaşlar ya. Onu birini böyle atalım arkadaşlar. Bir yerine diğerine böyle atalım. Buraya bir tane e, kamp ateşi koyalım arkadaşlar. Tamamdır deadpies ailesi.
Kamp ateşini buraya koyduğumuza göre bir tane şundan şöyle arkadaşlar koyacağım. Şuraya bir tane de şuraya arkadaşlar koyacağız da dur nasıl koyacağız? Şunları kıralım arkadaşlar. Şunları da kırdık mıydı? Tamamdır. Bir tane de buraya koyuyorum arkadaşlar. Güzel. Şu anda fakir burası güzel oldu.
Etrafını da kapat birader.
Doğru diyorsun kardeşim. Buranın etrafını da kapatmak lazım. Şunu sırtımıza alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buranın etrafını kapatmaya başlayacağız arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle atlayalım üstünden. Güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buranın etrafını böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ulan var ya amma da zor olacak etrafını kapatmak ya. Of of. Amma da uğraştıracak beni ya arkadaşlar. Vallahi billahi neyse. Şöyle kapatalım şimdilik. Şimdilik bu kadar yeterli olabilir arkadaşlar. Şurayı da şöyle kırdık mıydı? Tamam, şurayı da şöyle kapatalım. Arkaya niye kapatamadım ha? Tamamdır. Gördüğünüz gibi buraları da böyle kapattım. Arkadaşlar var ya on numara oldu deadpies ailesi. Benden size demesi yani. Tamamdır arkadaşlar, burayı da böyle. Evet güzel. Burayı da kapattık.
Birader birader ayı sesleri geldi yemin ederim.
Saçmalama fakir ya. Burada şimdi ayı mı olur kardeşim? Gerçi olur mu olur aslında da neyse ya. Bir şey yoktur fakir. Yanlış duymuşsundur sen kardeşim. Şunu şöyle biraz daha yakına koyacağım fakir. Bir çekil ya ayağımın altından. Allah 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 neyse. Şöyle yaptık mıydı? Güzel. Şu anda etrafını iyicene çevirdik.
Oğlum ayılar geliyor.
Neyse fakir nereden geliyor kardeşim? Ben niye görmüyorum?
Bak buradalar.
Lan fakir, harbiden orada ayılar var. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Bekle beni, bekle beni, geliyorum. Arkaya şunun hemen mermisini değiştirelim. Lan ayılar bana bakın lan. Gelin bakalım buraya. Arkadaşlar geliyor, saldıracak saldıracak saldıracak. Gelme lan, gelme gelme gelme. Tamam indirdim bu yavru arkaya. Buna bir şey yapmıyorum. Bu bize sataşmaz zaten. Baba bak nasıl geliyor arkadaşlar. Allah Allah üstüme çıkıyordu az daha. Gelin bakalım buraya gelin. Arkadaşlar ya evden uzak olmak ne kadar da zor. Tamamdır, bunların işini bitirdim. Şunun da işini bitireyim arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Arkadaşlar olamaz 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 olamaz. Fakir olamaz. İskelet de geldi.
Birader indir şunları hemen hadi.
Tamam kardeşim merak etme. Merak etme fakir. Tamam arkadaşlar şöyle al bakalım sana, tamamdır. Bana bak, al bakalım sen bunu ye. Ama arkaya bunu gördüğünüz gibi öldürmeyeceğim. Olamaz arkadaşlar, sen de mi ya? Sen de mi ya? Al bakalım sana da şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bunların işini bitirdik. Şu anda akşam oluyor hala. Oha oğlum bu kadar ayı mı var burada?
Birader her yerde ayılar var, olamaz geliyorlar.
Fakir kaç kardeşim, kaç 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 kaç. Tamamdır, işlerini bitirdim bunların arkadaşlar. Güzel, işlerini bitirdim. Al bakalım sana şöyle al. Bunları yiyebilirsin, al. Ayıcık gel buraya küçük ayı. Bunu eğiteyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın valla. Arkadaşlar bakalım daha burada ayılar var mı? Merak ediyorum yani. Aa şurada da var. Hop hadi bakalım indirdim arkadaşlar. Güzel.
Bakalım daha var mı? Bu ne lan böyle? Ayı tuzağı var burada. Birisi buraya ayı tuzağı kurmuş. Olamaz fakir, dikkat et.
Tamam birader, bizi nereye getirdin?
Kardeşim böyle bir yere getirdim. Kuzey Kutbu'ndayız. Vallahi deadpies ailesi akşam da olduğuna göre artık rahat rahat yatabiliriz deadpies ailesi. Ben bu işi arkadaşlar şöyle şunları şöyle koyalım. Tamam, bunları da pişiririz bu arada şurada mangalda arkadaşlar, etin üstünde şöyle. Etin üstünde diyorum, ateşin üstünde.
Birader örümcek beni yiyor.
Olamaz fakir, harbiden seni yiyor. Arkadaşlar şu örümceğin de işini bitireyim. Al bakalım sana şöyle fakir, tamamdır, kurtardım.
Sağ ol birader, sen olmasan ben ne yapardım?
Muhtemelen ölürdüm fakir. Muhtemelen kardeşim. Neyse bunu da böyle koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle. Şimdi birazdan biz uyuyacağız. Şehri sonsuza kadar terk ettim arkadaşlar. Artık bundan sonra çok farklı bir yerdeyim arkadaşlar. Burada yaşıyorum. Şehre tekrardan dönüp başkandan intikam almamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Sağ solda iki tane süper manyak dehşet videolar var. O iki tane videoyu tıklayarak da bana da destek olabilirsiniz. YouTube'un en güzel videolarını izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Bay bay.